All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and always negative.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arwen P B. Ee, öncelikle videomuza geçmeden önce size e, yardım turnuvası ile ilgili bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz üzere Destek Ol Gönülleri Kazan turnuvası yapılacak. Ee, bir versus bir şeklinde oynatılacak arkadaşlar. Katılım ücreti de yüz T L. Bu katılım ücreti de tamamen doğudaki e, okul okuyan kardeşlerimize verilecek. Turnuvanın e, katılım linkini aşağıya bırakacağım. E, siz de turnuvaya katılıp yardıma muhtaç kardeşlerimize yardım edebilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Dostlar, oyunumuza başladık. Neler bizi bekliyor hep birlikte göreceğiz bakalım. Uzun boş.
Tam kafadan. İki kişi.
Üstümde biri vardı sanki. Yanlış almışız. Tabutta mı?
Bomba kuruldu. Tam kafadan.
Güzel. Onu da vurduk. Videomuza hızlı bir giriş yaptık diyelim.
Görev başarılı.
Şuradan bir üstten bir bomba verelim. Dostlar, bu arada niye kamera açmadığımı soruyor olabilirsiniz. Biraz rahatsızım, hastayım. Öyle olduğum için video açmadım diyebilirim sizlere.
Bomba kuruldu.
Onun için de kusura bakmayın lütfen. Şuraya bir de ben smoke atayım da. Ne olur ne olmaz. Oğlum adamları bulamıyoruz ki. O son adam B'deydi bence. Ölmüş. Hayır, A bomboş. Nereye gitti bunlar onu anlamadım.
Görev başarılı.
Hani üç dört gündür de video gelmiyor, biraz rahatsız olduğum için. Anlayışla karşılamanızı bekliyorum arkadaşlar. Ve turnuvaya katılmanızı da önemli rica ediyorum diyeyim sizlere. Yakın biri var. Bir de üstte var.
Tam kafadan.
Gel bakayım. Gelmez bence o. Atlayacağını pek zannetmiyorum.
Üç kişi. Bomba kuruldu.
Bir de altta mı varmış? Vuramadım ya. Tüh. Son adam üst olabilir. Veya A'da öldü. Bu vuruşların hatırına şu videoyu beğenelim ya.
Görev başarılı.
Beğeniler bizim için çok önemli arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar izlenme alıyoruz. O yüzden bunun üstünde çok duruyorum yani, yanlış anlamayın beni. Öldüm mü? Nerede bu ya? Adamı da göremiyoruz ki. Gördük ve vurduk. Üstüme atlaması.
Kask koruması.
Kaskı düştü ya. Tüh. Neyse bir elde gitsin. Şöyle reklamımızı da yapalım.
Görev başarısız.
Sakalı kestiğimiz için kamerada açmadık. Bu videoluk böyle olsun dostlar. Buradan tabuta bomba atalım bakalım. Nasıl smoke lan? Canımı yüze düşürdü vallahi. Şuraya biri bomba atsa hepimiz öleceğiz. Teşekkürler diyelim kardeşimize. Buraya C S gazda hiç olmamış da şöyle bir şey yapabildik ya.
Tam kafadan.
İsmi okuyamadım, o yüzden vuramadım. Şimdi bir tabuta inelim.
Kafa avcısı.
O da benim hakkımdı ya. Vuramadık. Bu C S gazdan ismi göremedim ya.
Görev başarılı.
Garip.
Tam kafadan.
Güzel.
yirmi yedi can ne dostum ya. Eli verelim bence. Şöyle tekrar yazalım.
Kafa avcısı.
Hatta alsak mantıklı, gel bakayım. Canım üç. Asist gelsin. Ne yapalım? Aa, içeride herhalde son. Aynen.
Kırmızı takım kazandı.
Arkadaşlar şöyle oyunumuz bitti ama bir de T D M maçı girebilirim kısa bir şekilde. Dilerseniz ona geçelim. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar kafa avcısı modunda hangar maçımıza girdik.
Tam kafadan.
Bakalım neler bizi bekliyor.
Kafa avcısı.
Onu da vururdum da. Bu bıçak hoşuma gitti bu arada. Kör vuracağım bak, gördünüz mü dostlar?
Kafa avcısı.
Bir beğeni.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Onunla vursam iyiydi de. Bir eğimi kaydıramadım.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Kafa avcısı modunda oynayacağınız silah tabii ki A P C.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Bakın sana şuna. Başkası yalan. Ulan tabanca açık değilmiş, mermi bitti.
Tam kafadan.
Yakın biri mi var, ben mi yanlış aldım sesi diyecektim, varmış.
Kafa avcısı.
Bir de bir smoke atalım, hep siz mi atacaksınız? Tüh be, neyse. Adamları küstürmeyelim. Odadan kaçmasınlar. O nasıl bir zıplama lan?
Tam kafadan.
on mermi bir adam daha gelmedi. Şimdi ona sıkar beni vurur diyecektim, vuramadı arkadaş. Cidden sis atmaları çok gıcık bir durum. Sana ölmek istemiyorum artık.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Yine aynı adam öldü. Şaka gibi.
Bizimki barı almış. Vuramıyoruz ya.
Tam kafadan.
Dostlar şimdi bir challenge yapıyorum. Oyun bitmeden. V on bir ile bir kafa atarsam beğeni yağmuru bekliyorum sizlerden.
Tam kafadan.
Beğeni geldi. Sen, sen de öleceksin ki. Lan ikinci de geldi sandım. Ölmüşüz. Görev başarılı dedi ya.
Tam kafadan.
Gel bakalım neredesin. Ulan bir delici gitseydi var ya ne gülerdim. Biraz fantazi yapıyoruz ama fantazimiz yüzünden oyun gidecek gibi. Rushlayalım ya.
Kafa avcısı.
Şunu yapalım işte. Son vuruş böyle olur dostlar.
Mavi takım kazandı.
Umarım videomu izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarımı beğenmek arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.